Talha, ver ada çayımı ver, evet. Bir yudum içeyim de Talha diye çok eskiden tanıdığım vardı. Talha.
Olmasın abi.
Ah, Talha.
Efendim abi?
Nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Bak Talha da yoldasın galiba.
Aynen abi. Kız arkadaşımı bıraktım, şimdi eve dönmeye çalışıyorum.
Ay ne mutlu oldum biliyor musun Talha? Kız arkadaşım lafını. Eskiden biz tarla başında beraber bir duyduğum bir Talha vardı. Ben o sensin sandım. Talha onun da takma Talha'ydı. Talha öyle.
Yok.
Vallahi o Talha, ben Ceren.
Bu benim.
Bazen Çiğse olurdum, bazen Buse olurdum. Bazen Talha'ya sorarlardı. Buse yok mu der, bu gece gelmedi derler. Bazen de bana Talha'yı seni soruyorlardı işte. Talha yok mu? Talha dedim gel. Ama nasıl sevindim vallahi billahi. Kız arkadaşı ama iyi, güzel yol, iyi doğru yol. Sen de kurtardın kendini, ben de kurtardım. <laughs>
Aynen abi. Bu hayat.
Ay, Talha, kız arkadaşını nereye bıraktın?
Nereye bıraktım? Evine bıraktım abi. Eyüp'te oturuyor.
Aferin. İşte centilmen bir erkek böyle yapar.
Tam bir beyefendi.
Evet. Kızı nereden aldın?
Nereden aldım? Karşıdan benim yanıma geldi abi. Anadolu yakasına.
Niye geliyor senin yanına? Bir dakika.
Yok. Kuaföre götürdüm abi.
Niye kuaföre götürüyorsun? Onu götürdüğünde sen ne yaptın kuaförde?
Yok, ben bayan kuaförlerine mal veriyorum abi. Kozmetik şirketim var benim.
He.
Müşterilerimin bir tanesinde işte saçı boyandı. İşte balyaj falan atıldı.
Bak ben de çok mal verdim. Ha, vallahi niye güldünüz? Hakikaten çok mal verdim kuaförlere.
Nasıl bir mal abi bu?
Vallahi çok sürümde çok çok da istiyorlar. Hep sipariş, sipariş, sipariş. Kuaförler diyordu ki o kadar yerden toptancıdan mal alıyoruz siparişçiden. Sizinkini ne varsa hep sizinki malı istiyorlar diyorlar. Kaç tane kaç kutu gönderdim, kaç kutu. Ya bugün gönderiyorum, 2 gün daha geçmeden yine sipariş.
Değil mi?
Allah'a şükürler, çok dilimi ısırayım. O işte de çalıştım yani ben. Bayağı bilirim sizin piyasayı.
Maşallah süpersin vallahi.
Senin siparişler?
Benim siparişler de iyi abi, bomba gibi.
Yani şimdi o kuaföre o yüzden mi gittin? Yoksa kız arkadaşın saçını başını mı yaptırmak için gitti?
Bedavaya.
Yani.
Aynen.
Bedavaya getiriyor.
Saçını yaptırmak için gittik abi.
Ha, tabii. Ama böyle yüzsüzlük, çocuk onlara mal veriyorum diye aradan benim kız da çıksın diye mi götürdün onu oraya?
Beleş. Beleş.
Ne yapalım abi, başka yapacak bir şey yok mecburen.
Pahalı.
Çok mu pahalı ki? Ne kadar tutuyor mesela bir bayan girse kuaföre saçını kestirdi, boyattı, moyattı, bir şeyler yaptırdı. Ben çünkü oralara bakmadım. Ben eskiden Pervinken ağda yapardım. O sadece ağda kısmını biliyorum. Ben ağdacı Pervin, beni çok severler, çok bilirlerdi. Ağda piyasasında mafya gibi karıydım ben. Benden başka birisi tüy koparsın, kellesini koparırdım. Vallahi İstanbul piyasasında herkes ağdacı Pervin'i bilirdi.
Vallahi süpersin abi.
Bana dediler ki bir gün geldiler, abla dediler. Böyle tüy koparan varmış. Kim koparıyormuş dedim. Koca Mustafa Paşa'da biri varmış dediler.
Atlayın dedim arabaya, benim o zaman çok arabam, korumam, şoförüm. Atladık arabaya, koca Mustafa Paşa'da şeyi bulduk, o tüycü kadını bulduk, tüy koparanı. Sen dedim gel bakayım, köşeye çektirdim. Sen dedim ne yapıyorsun? Ağda demez mi? Utanmadan söylüyor ağda. Sen dedim burada bir yapıştırırım duvara. Böyle gelip de sil ağdayla sökemezler seni buradan dedim. Terbiyesiz, sen ne yapıyorsun sen? Ağdacı Pervin'i duymamış. Ondan sonra da zaten <laughs> bir daha herhalde o piyasadan çekilmiştir korkuyla. O yüzden ben hani o kısmını bilmiyorum.
Aynen.
Boya moya falan filan. Zaten ben çok ünlüydüm. 5 müşteri alırdım. 5 tüy koparırdım. Ondan sonra akşama kadar bir daha rahat rahat gezerdim. O yüzden bilemiyorum. Çok mu pahalı yani bir kadının saçı başı o şey işi?
Abi tabii bu kuaföründen kuaförüne değişiyor da bugün benim kız arkadaşımı götürdüğüm yer yani herhalde bir 800 lira civarı bir para tutardı.
Oh.
Ben tabii
Ne yapıyor? Ne yaptırdı kız arkadaşınız 800 liraya?
Oo.
abi saçını kestirdik, işte boyasını yaptık, saçını açtırdık ilk önce.
Boya moya da var herhalde.
Hı.
Sonra tekrar boyasını yaptık, balyajını attırdık, işte manikür pedikürünü yaptırdık falan.
Oh. Tam.
Ne oldu, kız arkadaşınız görücüye mi çıkıyor? Ne yapıyor Allah? Baştan aşağı her tarafı onu yaptırdık, bunu yaptırdık. Şu beleş diye biraz da insanda utanma olur. Onu yaptırdım, bunu yaptırmadığım bir şey. İyi, anasını da götürseydin kızın. Ana kız ikisini de aradan çıkardınız. Yani iyi ki mal verdin. Yani senin bu adamlar alacağın vardı herhalde. Bence alacağın içeride kalacağına hiç olmazsa hatunu arada yenileyelim, sıfırlayalım falan diye. <laughs> Öyle mi düşündün?
Yok yok abi öyle değil. Zaten benim çok sevdiğim, ailecek görüştüğüm bir müşterim. Ondan
Sen zaten bir dakika, bu müşteriyi sevmeyeceksin kimiz, beni sevecek halin yok. Aa, deli mi ne, gelecek hatuna 800 liralık iş yapacak, ondan sonra beleşe çok sevdiğim müşterim. Seni bir şey söyleyeyim mi? O adamı ben bile sevdim uzaktan. Yani bu kadar iyi bir insan olabilir mi? Herkes sever böyle bir insanı. Yani bu kadar iyiliğin sonunda utanmadan bir de pek sevdiğim biri değildi desen zaten herkes ayıplar seni.
doğru.
Herkes sever böyle bir adamı. Ne kadar sürdü bu kadar iş? Bu kadar bir şey yapmışlar.
Abi,
Hı.
öğlen 3'te girdik, işte saat 10, 10.30 falandı, işte kuaförden çıktık.
Öğlen 3'te girdiniz, gece 22.30 çıktınız.
10 falan. Aynen aynen. 7 saati buldu yani.
Çok pisti galiba senin sevgilin.
<laughs>
Vallahi yani aklıma gelen bu oldu.
Yok abi tam
Bu kadar uzun süren 7 saat bu nedir? Gelin başı bile bu kadar sürmüyor 7 saat. 7 saat sürüyor.
saç,
Full abi.
Ha?
abi saçları katır katır saçı gibi açılmıyor.
Ben tahmin ettim. Sizin kız arkadaşınızı siz şeyden mi getirdiniz? Dağda mağda Himalayalardan falan mı indirdiniz kızı? Herhalde medeniyete yeni indi o. Öyle Türk filmlerinde olurdu. Ormandan gelir falan. Tarzan Jane misali. Siz Jane'i getirdiniz. Jane'le mi çıkıyorsunuz siz? <laughs> Medeniyete geldi. Hadi baştan aşağı kızı yeniledi. Tanrım beni baştan yarat. 7 saatte çünkü bu çok uzun bir zaman geldi bana.
Normal abi.
Aynen vallahi zaten şey oldum abi yani bekle bekle ağaç oldum diyorum.
Sen bir dakika, kızı bırakıp da bir yemek yeseydin, sinemaya gitse bir yeni şey yapılır 7 saatte.
Ya işte hani bu şimdi biter, işte bir saat sonra biter. Baktım 2-3 saat geçti. Baktım olmuyor. Bir iki müşterime gittim, işte biraz geyik yaptık, çay kahve. Ondan sonra tekrar geldim, tekrar bitmemiş, tekrar gittim falan, böyle sürekli gittim geldim yani.
Bir iki müşterine gidince ne yaptın aralarda o gittiğin müşterilerde?
Abi çay içtik, kahve içtik, kuru pasta yedik, çay, işte çerk ettik, muhabbet.
Gittim geldim.
Sen var ya son günlerde gördüğüm en beleşçi adamsın.
<laughs> Benden daha beter.
Senden de beleşçi. Bu gitti orada kız bedava 800 liralık şey bedavaya çıktı. Gidiyor karnı acıktı. Öteki arkadaşlara gitti kurabiye yedi, çay içti falan filan. Oh, karnı da doyurdu. İkinci çayını da içti. Ne kadar güzel.
Abi böyle olması lazım ama ya. Müşteri dediğim böyle olur abi.
Müşteri dediğiniz kimini kastediyorsunuz? Kendinizi mi kastediyorsunuz?
Yok yok ben değil. Ben şimdi onların toptancısıyım abi. Müşterilerin toptancısına bakması lazım.
Sen malı toptan mı veriyorsun onlara?
Tabii tabii toptan abi.
Niye parakende vermiyorsun?
Kuaförün perakende alma gibi bir şansı yok abi.
Sen toptan götürüp koyuyorsun. Ne kadar yani o sipariş vermiyor.
Ya o sipariş veriyor ama atıyorum bir kuaförün minimum verdiği sipariş, hani benim çalıştığım kuaförün minimum verdiği sipariş, hani bir hafta gittiğim zaman 1,5-2 milyarlık aşağı yukarı sipariş alıyorum. O da yüklü bir rakam zaten.
Kalın.
Sen bu iş kendi işin mi bari?
Kendi işim abi, bir de çalışan arkadaşımız var işte.
Hah iyi. Talha çok sevindim valla, tarla başından nerelere gelmişsin. Kim der yani hakikaten azmin zaferi.
Kendim
Vallahi bile ama bu kadar yükseleni ben ilk defa duydum.
Senden daha iyi.
Ay söylüyorum söylüyorum ben bile kendim gülüyorum ha. Vallahi billahi gülüyorum. Hep söylüyorum ya, gülmek her Ademoğlunun yüzüne yakışıyor ya. He, Allah herkesi güldürsün inşallah.